Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün en şanslı günüm. Evet, sıfır olan her şeyimi yeniden kazandım arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Artık her evi yapabileceğim arkadaşlar. Şu an o kadar çok mutluyum ki. Mutlu mutlu olmak krizine girdim resmen. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Şunu kuralım, şunu da kuralım. Artık bu hayalimdeki bütün evi yapabileceğim vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> şimdi bir kale yapıyorum. Çanakkale'ye benzer bir kale. O kale öyle bir kale olacak ki Çanakkale'ye benzeyecek. Ay, aşağı düştük. Neyse arkadaşlar. Yeniden yükseğe geldik. Oo, Çanakkale cephesindeyiz. Heh. Nasıl bir şey ya? Neyse arkadaşlar. Böyle oldu. Şöyle bir gidelim böyle. Gidelim. Şunu da kuralım. Bunu kur kur kur. <coughs> Arkadaşlar. Bu arada yorum her gün yorum yazın. Aboneyi de biraz çoğaltın. Biraz abone olun lütfen. Abone olursanız çok sevinirim. Neyse şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kuralım. Hanımefendi, hanımefendi. Merhaba hanımefendi. Ne biçim ses lan? Seni yere attığını kuyunun içine atacak lan. İşte. Anam neyse. Sen kuyunun içine bir daha sesini çıkarma seni hanımefendi. Bir daha sesini çıkarma. Evet arkadaşlar, biz kalemizi yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç yapmışız. Ha? Daha azıcık yapmışız lan arkadaşlar. Neyse. <laughs> Biraz gelelim arkadaşlar ben bu hayatta. Kur kur kur. Kur kur kur. Merdivenleri yaptık mı acaba arkadaşlar? Bakalım merdiven de vardır. Merdiven de var. Yapmışız arkadaşlar. Nihayet lan şükürler olsun. Merdivenleri yaptık. Merdivenleri yaptık. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Haha, mutluluktan bütün insanlar sevgiyle kucaklayabiliyor. Ya saçmaladım ya. Hadi bunu da. <laughs> Bu arada Rafadan Tayfa'nın yeni bölümleri çıktı. Rafadan Tayfa'nın yeni bölümleri çıktı. Rafadan Tayfa'nın yeni bölümlerini görüyor musunuz? Ben gördüm ve çok sevdim. Bu arada en büyük Kamil biraz saçma bölümdü ve ayrımcılıktı. Neyse. Bu arada ayrımcılık yapmayın sakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Birden o yere ışınlandım. Işınlandım arkadaşlar. Neyse şuraya da kuralım. Kur kur kur.
Tamamlandı, tamamlandı. <laughs> Bakalım. Hadi bakalım. Ne yapalım bakalım. Anam çok. Ya bu küçücük kale ya. Küçücük kale. Neyse, en azından Çanakkale yaptık. Anam lap arkadaşlar, vallahi bayrağı koymayı unutmuşuz. Bayrağı koymayı unutmuşuz arkadaşlar. 29 Ekim'de tekrar Blok Craft oynayacağız arkadaşlar. 29 Ekim'de buraya bir bayrak koyacağız. Hatta anam 100 kalmış, 100 kalmış bakın. Neyse. Anam 101 oldu arkadaşlar.
Yaralıdır bak beni bitiren şeyin.
Arkadaşlar ya reklam geldi. Onun için durdurdum. Şuraya bayrak koyalım. Bayrak. Hey bayrakçık. Arkadaşlar şimdi bu Türkiye bayrağına benzemiyor. Yine de arkadaşlar. Onu Türkiye bayrağı gibi göreceğiz. 29 Ekim'de buraya İstiklal Marşı'nı koyacağız arkadaşlar. İstiklal Marşı'nı söyleyeyim. İstiklal Marşı'nı biliyor musunuz bu arada? Her yere bayrak astım ya. Buraya da asayım. Ne diyor lan? Bakın bir tane diyor. Neyse. Ana. Oraları da koymuştum arkadaşlar. Bak bir tane varmış. <laughs> Ne tarafa koysam arkadaşlar? Acaba bu İstiklal Marşı'nı nerede okusam? Bir tane olması keşke arkadaşlar. Çok üzgünüm. Neyse arkadaşlar. O çatının üstüne atlayacağız. Haydi bismillah. Ah. Arkadaşlar. He, ulaştık arkadaşlar. 100 olsun. 101, 102. Ha, arkadaşlar. Bakın şöyle okuyacağız İstiklal Marşı'nı. Ana, oraya bayrak koymadık mısın lan? Oraya bayrağı koymayı unutmuşuz. Neyse. Ana, Çanakkale'ye kim? Çanakkale'ye mi girdin? Ana efendi. Çanakkale'nin içini ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Neyse merdivenden çıkalım. Burası Türkiye olamaz ya. Burası resmen İtalyan köyü oldu. Neyse arkadaşlar. Şuraya bayrağı koyalım. Ana. Yanlışlıkla koyduk. Koy. Ay, hadi bismillah. Bıktım. La yine mi? Neyse arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü, çok kötü sesler var bu arada. Neyse arkadaşlar. Bir tane blok var bu oyunlarda. Aa, ne büyük bir çatıymış arkadaşlar. Arkadaşlar o çatıya atlayabilir miyim, yorumlara yazın. Atla. Bismillah. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Çatıdan çatıya. İskender gibi vuruldum. Atla. Hopla zıpla hopla zıpla hopla zıpla. Atla zıpla atla zıpla. Karakterim çok yavaş ya. Arkadaşlar karakterim çok yavaş. Anam. Oo, biliyor musunuz oradan ta buluttan buraya kadar atladım. Bakın orada bulut var. Bulut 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 bulutlar ya bulut oldu. La bu oyunda bulutlar hareket etmiyor. Hareket kere kere. Arkadaşlar çimenler böyle olmazdı bu arada. Anam yer altı. Ben yer altı yaptım arkadaşlar. Milyonlarca yer altı evden. Ana.
Hey.
Bu erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı? Lan bu erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı? Lan bu kız mı erkek mi ya? Gel. Gel. Kel toş. Kel. Kel toş. Kel toş oldu. Bakın. Kel. Kel baba. Bakın içine girdim. Sen benim içine gir. Ben senin içine gireyim senin. Kız mısın erkek misin? Yürüyor bak deşe deşe. Saç hemen. Yürümüyor durdu. Saçı yükselmiş bu. Üstüne düştü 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 düştü. Düştü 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 minik adam. Minik adam ağladı. Adam mı kız mı erkek mi, sesi değişik bağırıyor. Yürüyor sesini çıkartmıyor. Aferin sana. Orada yürüyor. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, benim yardım etme. Bye bye.